Merhaba. Şimdi Bevel'la geldim yanına. Extrude'un çok benzeri bir komut. Ama onun bir tık daha gelişmişi. Nasıl yani? Şöyle Bevel yazalım. Şimdi Extrude ne yapıyordu? Nesnem vardı benim bir tane, değil mi? Bu nesnemi alıyordu. Şöyle. Çok çok kötü oldu. Bir saniye. Şöyle diyeyim. Bu nesneyi alıyordu. Yükseltiyordu şu an gördüğün gibi. Sağ olsun bunu yapan Extrude'tu. Ama ben artık sadece bunun böyle yükselmesiyle yetinmek istemiyorum. Ne istiyorum peki? Bunun yükseldiği yerde veya alçalabilir. Extrude'da bu arada eksi değer de verebiliyorsun. Aşağıda götürebilirsin. Genelde yukarı doğru kullandığım için ben sana böyle gösterdim. Sen de böyle kullanacaksın genelde. Diyorsun ki artık ya bu yukarı yükseldi ya. Evet yükseldi. İşte şimdi farklı bir şey yapsın. Ya ne yapsın? Mesela diyorsun biraz genişlesin şöyle. Böyle. Ya olur mu? Ya bilmem dedin, olsun. O da benim problemim değil ya. Olsun. E tamam, madem istedin o zaman bir yolla bunu yapabilirsin. Peki ya başka? Nesnen yine burada. Şöyle yükseldiği takdirde de böyle oluyor. Tamam mı? Böyle duruyor burada. Şimdi diyorsun ki nesnem yükselsin. E güzel, yükseldi. Sonra da ekliyorsun. Ya sadece yükselmesin. Ne olsun? Yine genişlesin mi? Diyorsun ki ya az önce genişledi ya, bir daha niye genişlesin? Tamam, doğru söylüyorsun. Ne istiyorsun peki? Bu sefer de biraz daraltabilir miyiz? Tamam yaparız diyorum ben de. Bakalım ne olacak. Buradan geldim biraz içeri doğru. Biraz buradan içeri doğru. Biraz buradan içeri doğru. Şöyle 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 şöyle. Bunu da yapabiliyoruz. Tam sıfırlayamaz mıydık? E tabii ki tam da sıfırlayabilirdik. Demek ki Bevel şöyle yapıyor. Buradaki yüzeyi alıyor. Extrude gibi yükseltiyor. Bunu buraya getirdikten sonra buna sanki bir de bir scale işlemi uyguluyor, değil mi? Ölçeklendiriyor sanki. Ölçeklendiriyor. Sanki bir de ölçeklendiriyor. Bu şekilde düşünebiliriz o zaman. Hadi bunu beraber deneyelim. Tecrübe edelim. Sıfırladım her şeyi. Buraya geldim. Sahneme geldim. Ay, yıldızım yıldızım bir daha ekleyebilirim aslında. Hadi deneyelim. Birkaç farklı şey kendimiz oluşturalım şuradan. Star. Yıldız burada. Bir yıldız çektim buraya. Şöyle getirdim. Böyle bıraktım. Çok fazla kurcalamayacağım ölçüsünü, bir şeyini. Şimdi sana soruyorum. Nereden bunu verebilirsin?
Doğru cevabı verdin yüksek ihtimalle. Dedin ki Modify'e git. Gittim. Modifier liste tıkla. Tıkladım. İlgili komutun adını yaz. Tamam. Geldim. Şimdi bak. Tek iki harfini de yazabilirsin. İstersen adının tamamını da yazabilirsin. Yani bu sana kalmış. Ben iki harfini genelde yazmayı tercih ediyorum. Veya üç harfini fark etmez. İlk sırada Bend geldi, tamam mı? Ben Bend'i istemedim ki ya. Ben Bevel istiyordum. Bir aşağı in o zaman klavyenden şöyle. Bak burada Bevel var. Bir de aşağıda Bevel Profile var. Bu acaba bunun daha mı iyisi? Yok, kafanı karıştırma. O farklı bir şey. Onu da göstereceğim sana. Bend'i de göstereceğim ama şu an değil. Sen şu an Bevel'a gel, tamam mı? Bevel'dasın. Enter'a bas. Hayda, bak bir sürü bir şeyler oldu. Bunlar, ben daha önce bunları açmışım herhalde, o yüzden. Şunları da şöyle sıfırlayalım. Bunun normalde sende böyle gelir. İlk açtığında. Zaten bu sana Extrude'dan tanıdık da geldi. Sen bunu biliyorsun. Hemen gözün aradı. Dedin ki ya ben bunu böyle bırakmayacağım. Burada bir alan oluşturmuş. Ben bunu alan oluşturmak için kullanmıyorum ki. Ben bunu böyle yükselteceğim. Buralarında bir şeyler yapacağım bunun. Hemen böyle bir kafanda çılgın fikirler oluştu. Doğru, yapacaksın. Hemen ondan sonra dedin ki ya bunu nereden yaparım? Bir aradın baktın işte burada bir şeyler göremedin. Hop burada bir height değeri gördün. Tamam, demek ki bu. O zaman bunu biraz yükseltelim. Tuttum buradan yukarı doğru çekiyorum. Şöyle geldim 10 santim dedim, bıraktım. Güzel. Şimdi diyorsun ki ya Eren Hoca bir şeylerden bahsetti. Bayağı da bir konuştu. İşte bir daraltma, genişletme falan böyle scale mikale bir şeyler söylüyordu. O zaman demek ki benim bir şekilde bunun üzerinde o işlemleri yapabilmem lazım. Ya nereden yapayım ben bunları? Diye soru işaretini kendine sorduğunda hemen altta bir şeyler görüyorsun. Şunları bir karıştırayım mı? Doğru, bir karıştır bakalım. Hop, ne oldu? Genişledi. Neden genişledi? Sen bunun değerini arttırdın. Daraltmak imkanına sahip değil miydin? Tabii ki. Bak şimdi daralttın. Gördün mü? Çok basit değil mi? Olağanüstü basit değil mi? Ama elde ettiğin forma bak. Komplike sayılabilecek bir form bile belki. Tabii ki yani değil, ayrı bir konu ama hani bilmeden bunu yapmaya çalışsan belki çok uğraşabileceğin bir şey. Bevel yani çok temel bir komut. Çok temel işlemler yaptırmana yarıyor ama çok bambaşka şeyler Max sayesinde elde edebiliyorsun.
Tamam. Bunu biraz arttıralım biz. Şöyle genişletelim bunu. Bunu genişlettiysek biraz daha iyi görebilmek için azıcık yüksekliğimizi de şöyle arttıralım. Biraz daha iyi olur sanki. İyi, bu bizim hoşumuza gitti. Diyelim ki şurasına 30 dedik, şurasına 10 dedik. Böyle güzel. Başka? Bu kadar mı sadece? Extrude'da bu kadardı. Ne yapıyordun Extrude'da? Bir defa işte bir kutu olsun. Şöyle. Bunu bir defa yükseltiyordun. Şöyle hafif açılı çizsek daha rahat olacak. Bunu şöyle bir defa yükseltiyordun ve bitiyordu. Ama Bevel'da dikkat et. Bak level 1, level 2, level 3 falan yazıyor. Array'de ne yazıyordu? 1D, 2D, 3D. O boyutlarla alakalıydı. Burada direkt seviye diyor. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. Doğru ifade etmiş. Ne yapalım o zaman? Birinci seviyede bunu yaptık. İkinci seviyenin bir tikini açalım bakalım. Hop. Burada da bir şeyler var. Sen de bu böyle sıfırlı gelebilir, tamam mı? Şunu da sıfırlayayım şöyle, pardon. Sonra geldiğinde karışmasın. Bak ikinci seviyeyi açtım. Ne oldu? Bir daha bir yükseklik veriyorum. Ardından istersem dışarı doğru büyütürüm. Ki fena olmadı. İstersem içeriye doğru. Yani içeriye doğru bunu böyle getirmek istediğimi söyledim. Gördüğün gibi bu hale aldı. Ardından bir de üçüncü seviye var. Bunu açmayacak mısın? Bunu da açacaksın tabii ki. Bak gayet de bunu arttırdın. Şunu da azıcık genişlettiğin zaman sanki bir kupa yapmışsın gibi oldu. Tamam. Bu şekilde bunu tamamlayabilirsin. Gördüğün gibi. Sonra ben sana bunları yumuşatmayı falan da göstereceğim. Onları da bileceksin. Ama şu aşamada hani bu kadarını bilsem bile yeterli zaten. Herhangi bir problem bu teşkil etmiyor. Dediğim gibi bu böyle aklında bulunsun. Başka şeyler deneyelim seninle. Bunu şöyle yana alalım. Önce oluşturduğumu silmiş miyiz ya? Onu silmişiz. Silmeseydik iyiydi. Böyle kapatalım bunu burada. Delete dedim. Bunu sildim. Madem öbürünü sildim, bunu da sileyim. Silemedim ya da. Kupa güzel oldu. Kalsın orada. Seninle ne yapalım? Bir tane circle'dan şöyle vazomsu bir şey yapalım. Vazo demiyorum. Vazomsu diyorum. Tamam mı? Bu bayağı bir geniş. Şöyle 20 santim olsa fena olmaz. Böyle kalsın. Üzerine buradan bir bevel verelim. Bak en son değerlerimi hatırlıyor ya. Ne yaptı? Bu hemen gitti kendisi. Kendi kendine daha biz bir şey değiştirmeden neredeyse vazo oluyordu. Şöyle birazcık şunu arttırıp şunu biraz azaltabilirsek, şurayı da şöyle yap, biraz bunu açarsak sanki olur değil mi? Gördüğün gibi.
Bu şekilde bunu böyle elde edebilirsin. Tamam. Ya Bevel da bu şekilde. Bunu sen daha farklı şeyler deneyerek daha farklı nesneler üretebilirsin. Ve yap. Olur mu? Hani yapabilirsin, yapabilirsin. Ama yap. Hem elin alışsın hem de bir şeyler üretmiş olmayı gör. Bu güzel bir his verecek sana. Ondan sonra da arkana yaslan ve bir sonraki derse geç.